325 hafta oldu. 325 haftadır bu anneler kayıplarını ve çocuklarını katledenlerin faillerini arıyorlar. 325 haftadır bu anneler sadece bir mezarlarını gidip en azından ziyaret edebilecekleri bir mezarı arıyorlar. 325 haftadır bu anneler ölmeden, hayatlarını kaybetmeden çocuklarının faillerinin bulunmasını istiyorlar. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Batman'da. Ona şunu soruyoruz. Berfu Ana'yla yaptığı görüşmeyi hatırlatalım ona. Ona bir görüşme yaptı, bir söz verdi. Oğlunu ölmeden ona getirecekti. Nerede? Berfu Ana'yı kaybettik. Daha kaç anneyi daha kaybetmemiz gerekiyor? Biz burada her geçen gün sayımız biraz daha azalarak, annelerden, yakınlardan sayımız biraz daha azalarak da olsa bu duruşumuza devam edeceğiz. Ama daha kaç hafta daha dayanacağız? Buradaki anneler daha kaç hafta daha dayanacak bu acıya, bu belirsizliğe? Bu anneler her tek istedikleri oğullarının, kızlarının failleri, bir mezar, bir mezar taşı. Bu kadar mı imkansız bir durumdu? Biz sürekli, HDP olarak Hakikatleri Araştırma Komisyonu kurulmasını istedik. Faillerin bulunması ve bu insanların en azından kemiklerini arayan annelerin kemiklerine kavuşması için, bir mezar taşına kavuşması için Hakikatleri Araştırma Komisyonu'nun kurulması için sürekli ısrarcı olduk. Ancak AKP hükümeti ve şu anda onun genel başkanı gibi davranan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ısrarla bunu reddediyor. Bunu niye reddediyor? Kimi korumaya çalışıyorlar? Bu kadar zor mu? Biz biliyoruz ki hukuken çözülebilecek bir durum değil. Biliyoruz ki ben de bir faili meçhul yakını olarak biliyoruz ki şu anda birçok dosya zaman aşımına uğradı. Birçok birçok dosya üzerinde biz şu anda hukuki olarak hiçbir işlem yapamıyoruz. Biz bu cinayetlerin hepsinin siyasi olduğunu biliyoruz. Kendileri de biliyorlar. Çıkan birçok yerde itirafçılar birçok cinayeti itiraf etti. Ellerindeki tutanaklardan, eski dosyalardan, şu anda bizden gizledikleri dosyalarda bütün faillerin bu kimler olduğunu, bu insanların, bu katledilenlerin, kaybedilenlerin nerede olduğunu çok iyi bildiklerini de biliyoruz. Peki bu Hakikatleri Araştırma Komisyonu'ndan niye bu kadar korkuyorsunuz? Bizim bir talebimiz var. Buradaki annelerin bütün talebi var. Tek bir talebi. Hakikatlerin Araştırma Komisyonu kurulması. Kuralım ve biz aylardır, yıllardır aradığımız failleri, mezar taşlarımızı bulalım artık. Ben yine söylüyorum. Biz buradaki annelerden daha kaç tanesini kaybedeceğiz? Birçoğu buraya geldiğinde gençti. Şu anda görüyorsunuz.
Bunun vebalini nasıl alacaklar? Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan eğer milletin başkanıysa, milletin reisi ise bugün AKP Genel Başkanı gibi davranacağına, bugün her 2 metrede bir, her 1 metrede bir bir polis koyacağına gelsin ve anneleri dinlesin istiyoruz. Buna cesareti varsa biz Recep Tayyip Erdoğan'ı şu anda buraya davet ediyoruz. Gelsin ve anneleri dinlesin. Nasıl bir cevap verecek? Çünkü cevabı yok. Buraya gelemiyor. Zırhlı araçlarla, polis korumalarıyla şu anda emniyet ve valilik üçgeninde kendini çok korumalı, halktan uzak, bu annelerin dertlerinden, kederlerinden uzak bir alanda durmuş ve Batman'a ne vaat edecek? Batman faili meçhul ve kayıp şehri. Batman'a nasıl büyük bir vaatte bulunabilir? Bu kayıpları, bu faili meçhullerin faillerini bulmadan Batman'a nasıl bir vaadi olacak? Biz bunu ona soruyoruz ve cevabını bekliyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok uzatmaya gerek yok. Çok bir şey söylemeye de gerek yok. Anneler her defasında burada durarak zaten taleplerini ve isteklerini dile getiriyorlar. Biz de artık bunun için gerekli çalışmaların, en azından Hakikatlerin Araştırma Komisyonu kurulmasını talep ediyoruz. Bütün annelerin talebi de bu yönde. Ben tekrar teşekkür ediyorum.